Zafer Kupası spor ve antrenman motivasyonu hakkında şaşırtıcı gerçeklerle dolu bir dünyada yaşıyoruz. Spor yaparken vücudumuzda olumlu değişiklikler olur. Ama asıl büyük değişiklikler zihnimizde gerçekleşir. Motivasyonumuzu arttırmak için biraz bilgi ve ilham almak ne kadar önemli değil mi? Spor yaparken beyin kimyası değişir. Endorfinler salgılanır ve ruh halimiz yükselir. Hedeflerimize ulaşmak için disiplin ve azim gerekir. Sporun gücünü kullanarak sınırlarımızı zorlayabiliriz. Unutmayın, başarı gözyaşlarıyla değil, terle gelir. Motivasyonunuzun kaynağı olan sporu sevin ve her gün bir adım daha ileriye gitmeyi hedefleyin. Güçlü kalın. Cesaretiniz asla kırılmasın.